Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Kasım galiba. 23 Kasım 2024 Perşembe ekmek yaptım. Çavdar unu ekmek. Şöyle göstereyim. Şöyleydi ekmeğim. Çavdar ununu fazla koyuyorum söylediğim gibi. Böyleydi. Şimdi bunu keseceğim. Dilimleyeceğim. Şöyle göstereyim. Nasıl, beğendiniz mi ekmeğimi? Bu da kızımın kedisi Şili. Şili annem. Anneannem. Nerede anne? Şili. Kızım. Şili. Hani anne nereye gitti anne? Evet, yoğurt da mayaladım bugün. Yoğurdum da hazır. Ekmeğim hazır. Pilav yapıyorum şimdi. Akşam yemeğim bugün İzmir köfte. İzmir köfte akşam yemeğim. Bir de pilav. Şili. Nerede Minnoş kızım? Minnoş sokağa çıktı. Minnoş sokağa çıktı. Değil mi kızım? Bizim bir de bücümüz var. Yerleri temizliyor. Nerede bücümüz? İşte burada. Bücümüz de burada yerleri temizliyor. Yerleri süpürüyor bücümüz. Ya? Bu da bizim bücümüz. Kızım. Gel bakalım bir kameralara poz ver. Gel. Ne oldu? Şili sürekli oynamak istiyor. Sürekli ip oynamak istiyor Şili. Şili sürekli ip oynamak istiyor. Hep oynamak istiyor sürekli. Hep oynayalım, hep oynayalım istiyor. Şimdi yaş mamik yiyor benim kızım. Minnoş aşağıda. Sokakta kim bilir nerede Minnoş? Kim bilir nerede? Kim bilir nerede Minnoş? Kim bilir nerede geziyor hanımefendi? Evet, ekmeklerimi dilimledim. Şöyle göstereyim size. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Dışarıda bu lezzette bir ekmek bulabileceğimi hiç sanmıyorum. Bu lezzette kesinlikle Kesinlikle bulabileceğimi sanmıyorum. Muhteşem olmuş. Harika ve gerçekten bu çavdar ekmeği, benim yaptığım ekmek çok tok tutuyor. Kesinlikle kabız olmuyorsunuz, söyleyeyim onu. Çok tok tutuyor. Değil mi kızım? Değil mi Şilim? İnanılmaz güzel olmuş. İnanılmaz. Allah'ım harika olmuş gerçekten. Müthiş olmuş. Yumuşacık. Bakın. Bakın pamuk gibi. Bakın. Gördünüz mü? Pamuk gibi yumuşacık. Çok güzel kabarmış. Harika. Şimdi bu ekmek bize ne kadar yeter söyleyeyim. Bir hafta bile yetmez. 5 gün. Anca 5 gün yeter. 5 gün sonra bir daha yapacağım. Yani ayda 4 defa, haftada bir diyelim veyahut da ayda 5 defa ekmek yapıyorum bu şekilde. Çok güzel olmuş vallahi. <clears throat> Bakalım pilavımıza. Pilavımızı böyle kavuracağız. Böyle bir 15 dakika daha kavuracağım bunu. İyice kavrulacak.